Hanımı Alpagu vurdu, bikemi Alpagu kıydı, obaya albız değdi, vurdu. Dağın tılsımı.
Göktengri, babama güç ver. Onu uçmağına al.
Yerine üç katıydı, obayı üç atıydı, nereye Toygar hanım nereye dağın tılsımı.
Akkız. Babanı almamız lazım. Onu keçeye saracağız.
Hanımı Alpagu vurdu, bikemi Alpagu kıydı, obaya albız değdi, vurdu. Dağın tılsımı.
Akkız.
Günata, bizim hanımızla bikemiz gerçekten hain miydi?
Bilmem. Alpagu Han öyle der.
Peki Çolpan Bike? O hain mi?
Bilmem.
Ama benim babam o hain değildi, değil mi?
Değildi. O mert bir alpti. Dağbanların en korkusuz pençesiydi.
O zaman niye öldü? Suçlu değilse niye benim babam öldü?
Çünkü Hanların bilediği kılıçlar çerileri keser. Bazen adaletten, bazen de ihanetten.
Hanımı Alpagu vurdu, bikemi Alpagu kıydı, obaya Albız değdi, vurdu, dağıtılsın. Yerine Üç katıydı, obayı üç atıydı, nereye? Soygar hanım Nereye? Dağıtılsın.
Gök atamızla dağ atamız karındaşıydı. Şimdi kardeş boylar ataşa düştü. Obalar kardeş kanına kesti. Ama Bozkır'a dirlik gerek. Türklere birlik gerek. Yurtları bir edecek erlik gerek. Çift başlı kurt gelecek. Türkleri bir edecek. Gök Tengri kut verecek. Altın yayı gelecek. Gümüş oku atacak. Çift başlı kurt Türkleri bir edecek. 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 Çift başlı kurt Türkleri bir edecek.
Dağın kamı Kün Ata!
Değil çift başlı kurt. Şu avucundaki bütün kurtlar gelse bile, bütün Türkler birleşse bile dağla gök birleşmez. Çünkü ben izin vermem. Gök Han'ı babamın canını almıştır. Gayrı dağ boyu bana emanettir. Gök Tengri kutunu bana vermiştir. Gayrı Çolpan Bike yok. Çolpan Han var. Gök Tengri'ye andolsun ki Alpagu Han'ın yaktığı bu ateş sönmeyecek. Bugünü asla unutmayacağım. Aklıma kazıyacağım. Ruhumda taşıyacağım. Andolsun ki gidip yurdumuzu bulacağız. Göçeriz biz. İl gider, töre kalır. Her toprak ruhumuz için bedendir. Biz de göçeceğiz. Ama gök dağın önünde diz çökmeden bu ruh bu bedenden göçmeyecek. Andolsun. Andolsun.
Künata, çift başlı kurdu görürsen de ki ben hiçbir anın kılıcı olmayacağım. Çift başlı kurdun pençesi olacağım.